Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Train versus. Cars oynuyoruz arkadaşlar. Sizden bir isteğim olacak. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. İnşallah bunu yaparsınız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an tren takılmış ve niye gitmiyor bu? Niye gitmiyor lan? Lan? Niye takılmış lan? Gireceğim lan. Çık çık lan. Çık lan. Çık. Allah Allah ya. Git. Allah Allah ya. Allah ya. From start. Ana çok güzel. Yeni araba var bende. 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 Samsung. Arkadaşlar oyunda yeni güncellemeler var. Ee, bilmiyorum güncellemeler olduğunu. Ben bunu eski iki bin yirmi bir, iki bin yirmi birde oynamıştım ben bunu. <coughs> Çok güzelmiş. Favoriteleri ek favorilere ekledim bu oyunu. Çünkü bu oyun çok güzel. Tren geliyor. Bakalım Waiter geçecek mi? Düt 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 düt. Geçemedik. Ana herkes burada. <laughs> Niye gitmiyor lan bu araç? Git Allah Allah ya. Gitmiyor da bile. Ama gidiyor. Bu öndeki gitmiyor. Regen kuş, regen tuşu yapalım. Bakalım. Direkt ona kaçıracağım. Oh. Oha. Oha. Ucurumda. Ne? Ana bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Allah arkadaşlar. Ambulans var. İyi gitme ambulans. Yeni güncellemeler var biliyorsunuz. Hah, otobüs çağrıldı. Dur bekle Kocaoğlu. Kocaoğlu beni bekle. Aa ben sürebiliyordum arkadaşlar. Şimdi otobüsü nasıl süreceğim bakın. Niye gitmiyor? Niye gitmiyor lan? Ne oldu lan? Lan! What the, what the fuck?
<laughs> Ben niye bilemiyorum? Ah bineceğim, bineceğim. Böyle sizi geri itiyor arkadaşlar, anlayamadım ben. Yeni güncellemeler var biliyorsunuz bu oyunda. Bir tek ben varım yani. Rabel dört yüz on bir gelemedi. <laughs> Maç var. Maçı izliyordur kesin o. Kesin bilmiyorum da. O uzakta bir arkadaşım. Ya pit. Sesi at. Vay, bu da benim gözlüklerimi takmış. Q K K A. Nerede? Kuraga. Kuraga'yı var evet. Hmm, Extreme Avatar. Evet. Stylus Avatar, Avatar var. Vay, bu el Black. Ya arkadaşlar Rebel dört yüz on bir uzakta bir arkadaşım. Uzakta. Uzak bir arkadaşım. Hatta Rebel dört yüz on bir hiç bilmiyorum. Gerçeği böyle arkadaşlar. Böyle bir avatar yaptım. Böyle bir profil yaptım. Yalnız arkadaşlar ben bunu promo kodes'ten değiştirdim. Nasıl değiştirdim? Şimdilik ofsale bir şey var. Şunlar ofsale. <laughs> Ofsale'ye satıyorum arkadaşlar. Ama bu bunu, bunu ve bunu ofsale'den alanlara kızıyorum arkadaşlar. Çünkü bu ofsale. Ben bileceğim. Arabanın üstüne disco mangal, disco mangal, disco mangal, disco. Arkadaşlar disco mangal yapıyorlar arabada. <laughs> Disco mangal, disco mangal. Ben de disco mangal yapayım mı arkadaşlar? Bakın. Disco mangal, disco mangal, disco mangal, disco, disco mangal, disco mangal, disco mangal. Disco mangal, disco mangal, disco mangal, disco, disco mangal, disco mangal. Yalnız başım döndü ya. Nereden, nereden gideceğim ki? Ha arkadaşlar orası benim evime gidiyor. Köy evi. Köy evine gidiyor. Yalnız köy evi ay biraz yolu bozdurduk ama. Allah. Dön dön. Hadi gittim. Döndüm mü? Döndü hareket. Ana çıktı oyunda. Go to the pool. Aa. Havuza gidelim diyor. Sen niye gitmiyorsun? Burada takıldın.
Alo! Çekil! Ana! Takıldım ben burada. Ne yapacağım şimdi? Oy geç bir geç. Ben bak. Disco bakalım olunca. Ana ne oldu işte. Ya bu ikide bir arabayı mı satacağım ya? Üzgünüm, reset yapmam gerekiyor. Hadi görüşürüz. <laughs> Bay bay. <laughs> Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Yalnız buraya baksana ya. Hadi git. Allah Allah. Benim otobüsüm kaldı orada. Benim otobüsüm geldi. Geldi. Allah. Allah. Kahretmesin. Ya ben usta bileceğim Allah Allah ya. Git Allah Allah ya. Ota Baba bak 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 bak. Alo. Bakın. Niye? Vay. Şunun şeyine baksana. Yalnız gecenin şeyini çekiyorum arkadaşlar, yirmi on beş. Lan çarpmasana. Go to the pool. Ana araba çarpılacak. Araba gidecek. Ya. Git git. Ana! Hadi görüşürüz. Ya, görüşürüz değil de sadece keşke ya bak ya, keşke onun arabasını alsam. Dur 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 dur. Arkadaşlar tekrar buradayım ya. Zaten biliyorsun. Hadi git. Git, git, git. Evet arkadaşlar, video bu kadar da ikinci bölümün devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay, ikinci bölüme.